Merhaba, ben Begüm Şardan. Mimarlık Podcast'in 47. bölümünü dinliyorsunuz. Hoş geldiniz. Biraz içimi dökeceğim, hatta kuvvetle muhtemel de azıcık sinirlendiğim bir bölüm olacak gibi düşünmekteyim. Sebebi ise başlıktan gördüğünüz üzere yolu bir türlü açmayan, geçit vermemekte bomboş inat eden kişiler. Ne demeye çalışıyorum? Kimlerden bahsediyorum? Biraz açayım. Ama durun şimdi zor diye de söylemeyeyim. Azıcık reytingim olsun değil mi? <laughs> Bir yerlerden bağlamak lazım. Yoksa bir dakikada biter bölüm. Bu olmaz. Muzipliğim tuttu neyse. Cıvımadan konumuza geri dönelim. Podcast'i başından beri dinleyenler bizim ya da herhangi bir sektördeki tecrübeli kişiler hakkında ne düşündüğümü az buçuk kavramışlardır. Bana ilk defa bu bölümde denk gelenler içinse birazcık bahsetmek isterim. Dostlarım, ben kibirli, kasıntı insanlara pek tahammül edemiyorum. Burada caka satmaya, havalı cümleler sarf etmeye de gerek duymuyorum. Birilerini herhangi bir nedenden, başarıdan, konumdan dolayı üstün görmek ya da ulaşılmaz bir yerlere koymak inanın hiç tarzım değil. Beni tanıyanlar da bunu çok iyi bilirler. Olaylara objektif ve düz bir yerden bakarım. Yani bir hayalim mi var? Ulaşılmaz gibi mi görünüyor? 1. Önceden bunu başaranlar var mı? Yoksa beni ne gibi zorluklar bekliyor? 2. Başaranlar varsa süper. Onların da bir beyni, iki gözü, iki kolu, iki bacağı var. O zaman engel yok mantığıyla bakıyorum. O noktada da o kişilerin başarılarından ancak gurur duyabilir, onlara hayranlık besleyebilirim. Ki bu bir tesadüf müdür bilemem. Ancak hayranlık beslediğim, başarıları katlandıkça sevindiğim insanlar da zaten kibirli değil, oldukça mütevazi kişiler. Böyle konuşunca aklıma Refik Anadolu geldi mesela. Kendisini çok uzun zaman önce takip etmeye başlamıştım. Büyük ekranlarla çalışmadan önce self-standing bir çalışması vardı. Böyle mercan renkli, kıvrımlı. İnternette de bulamadım ismini cismini ama neyse, diyeceğim o ki kendisiyle hiç tanışmamış olsam da tanışan kişilerden çok tatlı ve mütevazi biri olduğunu duyuyorum. Öyle olunca da hem işlerine karşı bakışım çok daha sevgi dolu oluyor. Hem de diyorum ki tüm dünya seni daha da duysun. Daha da daha da katlansın işlerin. Yani olması gereken bu çünkü bana kalırsa. Büyüdükçe küçülmek, küçülebilmek. Farklı bir sektör ama müzik sektöründen Masis geldi aklıma mesela. Boğaziçi Caz Korosu'nun kurucu şefi Masis Aram Gözbek. Refik Anadolu'nun aksine o ailecek tanıdığım biri. Dedelerimizin tavla turnuvaları meşhurdu falan. Diyeceğim o ki o da çok sıfır ego birisi. Sıfır yani. Çünkü bence bu tarz kişilerin ortak noktası odağının sadece kendi yaşamı ve işi olması. Onunla da konuşmuştuk. Bir başarı sağlandı mı? Süper, kutladık, tadına vardık, okey. Sırada ne var? Hop, odağı oraya çevirmek olay. Böyle olunca sizin etrafınızdaki insanlara böbürlenmek, kasım kasım kasılmak için bir alanınız olmuyor. Kafa yapınız o şekilde çalışmıyor. Vallahi kimse kusura bakmasın. Benim kafa yapım da aynen böyle. Ha, insanız. Hepimizin içinde ego var ama Ben de kendi adıma çok egolu bir tip olduğumu düşünmüyorum. Ama biri benim alanım olan bir konuda, yani bildiğim, uzmanlaştığım bir konuda dangalakça bir şeyler bildiğini iddia ederse ve boş konuşursa orada bir küçük dişlerimi gösteririm, o ayrı. Bu da ego mudur bilemem. Gelelim bizim sektöre. Şimdi bizde zaten herkes ayrı bir hava. Onu biliyorsunuz. Ya öyle şeyler görüyorum ki olay pazarlama ve marketing. Bakın cidden algı operasyonu. İçi bomboş ancak Instagram'da bakıyorum değmeyin havasına. Sorguluyorum o noktada da. Hem kendimi hem onları. Algılamaya çalışmıyorum çünkü algılasam da ben oralara kendimi konumlandıramıyorum. Bu pozitif de olabilir, negatif de. Yani marketingde her şey bu arada baktığınızda. Orada hemfikiriz. Ancak o yaratılan algının boş çıkması da güvenilirliğinizi etkiliyor bana kalırsa. O güven yoksa zaten geçmiş olsun. O havalı imajların ardından bir söyleşilerine, proje aktarımlarına ya da bir video bir şeylerine bakıyorum. Yok yani bomboş. Üzücü geliyor bana. Bilmiyorum. Yanlış da olabilirim. Yani sonuçta burada kendi fikirlerimi, gözlemlerimi aktarıyorum. Ama bir tartışma konusu gibi bu. Tartışacağımız yerlerde gelir elbet. Şimdi bu havalı markalar, kişiler yaratıldıkça insanların ilgisinden mi ki sanmıyorum. Her şeyin o kişilerin iç dünyasıyla alakalı olduğunu düşünmekteyim. Bir nedenden ötürü diyeyim. Bu insanları bir kibir bulutu sarmaya başlıyor anladığım kadarıyla. Bu dalgaya kapılanların genç olmasını bir yere kadar anlayabilirim. Gençlik hani olmuş, orada öyle bir egoya kapılmış. Hadi tamam. Ki bana kalırsa yine yani küçük dağları sen mi yarattın arkadaşım? Kasılma. Egolular kasılıyor çünkü bir de. Onu fark edersiniz. Ay ne yorucu dostlar. Yani şimdi bilemiyorum. Belki ben de 3 sene sonra kasıntı birine dönüşürüm. Ama yok ya, sanmıyorum. Büyük de konuşmayayım. Başkası olmayın, kendiniz olun. Böyle çok daha güzelsiniz. Neyse. Gençler bir derece gençlik ateşinden hoş görüldü diyelim. Gelelim yaşını başına almış, ununu elemiş, eleğini asmış büyüklerimize. Bana kalırsa bu insanların kibirli olması esas acınacak nokta. Abicim ablacım, sen zaten bu yaşa kadar başarılarla dolu kariyerini misler gibi inşa etmişsin. Yapacaklarını yapmışsın, ödülünden bilmem nesine. Süper, tamam. Şu tecrübelerini biraz da gençlerle paylaş. Onların önünü bir aç. Hatta onların elinden bir tut. Ne olacak? Bu arada bunları birini düşünerek söylemiyorum şimdi. Günah olur, öyle yaşını başına almış kibirli birini tanımadım. Birazdan yaşadığım bir olayı anlatacağım ama hani o kişinin de öyle marka yapmış bir ismi vesaire yok. O nedenle onu istisna alıyorum. Farazi konuşuyorum. Çünkü o tarz kişiler de var. Şükür ki ben tanımıyorum. Üstü kapalı laf sokuyorum zannedilmesin diye açıklama gereği hissettim. O da yapmadığım şey değil bilirsiniz. <laughs> Düşünsenize, O hayranlık duyduğunuz mimar kişisi size bir noktada dokunuyor. Sizin hayranlığınız 10, 100, 1000 katına çıkar. Ama tersi bir noktadan kibriyle sizi yok sayıp gerim gerim geriliyor. O noktada da eğer bunu anlayabilecek yaşta ve tecrübedeyseniz sizin gözünüzde o hayranlık sıfırlanıyor. Ama eğer o olgunlukta değilseniz kendinizde bir kusur arıyorsunuz. Acaba ben şöyle mi eksiğim, böyle mi bilmem neyim, işe yaramazım gibi gibi. Hayır efendim, siz işe yaramaz değilsiniz. Yanlış kulvarda size uygun olmayan, onlara uygun olan şeyler için zorlanıyor olabilirsiniz. Ki bu sizi eksik ya da yetersiz kılmaz. Onlar kompleks yaptıkları şeylerden ötürü egolarını sizin üzerinize tatmin etmeye çalışıyorlar. Bir görsel vardı, görmüşsünüzdür. Bir yemek tabağını logar ızgarasının üstüne koymuşlar. Bulaşıklık gibi duruyor. Bir yere uyum sağlamanız oraya ait olduğunuz anlamına gelmeyebilir yazıyor. Hikaye tam da bu aslında. Bir yandan da tanımadığım ancak bilinen biri geldi aklıma böyle konuşunca. Projelerini beğenirim bakın. Ancak kendisini tanımasam da aşırı egolu biri olduğunu çok duydum. Hatta bir yerde yayınlanan bir videosu vardı. Tam ne dediğini hatırlamasam da böyle kendini öven, gençleri yeren bir yerden konuşuyordu. Ben de altına siz isteseniz de istemeseniz de gençler bomba gibi geliyor cümlesini de içeren bayağı güzel bir yorum yazmıştım. Sonra videoyu kaldırdılar. <laughs> Çok keyiflenmiştim. O kişi eğitimler falan da düzenliyor sanırım ancak bana geçen hissi çok pozitif değildi. Araya sıkıştırmış olayım dedim. Bu noktada da ikili diyalogta bulunduğum ve bu başlığa ismini veren olayı anlatmak isterim. Bakın reyting olsun dedim. İyi dedim. Yoksa bunların hiçbirini anlatmamış olacaktım. Şov gibi olayı sona saklamış oldum. Biz de boş adam değiliz. <laughs> Bilinçli yapmadım ama öyle aktı. Neyse. Geçtiğimiz günlerde bir ortamda serbest mimarlar konuşuluyor. Bir tane de yaşlı serbest mimar bir bey var. Bir noktada canım bu gençleri bu kadar serbest mimarlığa yöneltmeyin. Pasta dilimleri gittikçe artıyor, bizim paylar azalıyor dedi. Ben biraz sinirlendim tabii ama gayet keyifli ve güler yüzlü bir şekilde neden öyle diyorsunuz dedim. Canım geliri etkiliyor yani dilim pasta falan deyince bir pasta getirin anlaşırız yoksa üzgünüm gençler tam gaz geliyor dedim. Hatta gülündü bayağı falan. Başka pasta yok işte dedi. Sanırım biraz da keyfi kaçtı. Başka bir gün ücretsiz düzenlenen bir eğitim hakkında ki şu anda söylemem doğru olmaz, ifşaya girer. Ancak daha sonra detaylarını paylaşırım. Canım siz boşa uğraşıyorsunuz. Zaten ülkenin durumu belli konuşması yapınca ben artık modumu açtım. Diyeceklerimi dedim. Sonrasında bu eğitim çabasının küçümsenmediği, aksine yüceltilmek istendiğini söylediler. Peki yanlış anlamışım o zaman dedim. Konuyu kapattım. Fakat gelmek istediğim nokta şu. Yaşını başına almış, artık belli bir tatmin noktasına ulaşmış olmasını beklediğimiz bu kişiler diretiyor. İlla senin de payın bende olsun, onun da payı bende olsun. Dedem zaten sen zamanında çalışarak benden kat be kat fazla kazandın. Evler, arabalar aldın belki. Bırak da iki de biz nasiplenelim değil mi? Hatta iş pasla, de ki bak şunlar iyi çalışır, bu iyidir, bu kötüdür. Ne bileyim, ne ya bu kibir, illa de ben çabası. Sensin, canımın içi sensin yani, öf.
Ben birebir çalışırken yaşadım buna benzer bir şey. Adam sana öğreteyim diye geliyor. Ben mutlu oluyorum işte oley öğreneceğim falan diye. Sonra diyor ki bak bunu böyle yapalım. Kafama yatmıyor. Bir terslik var yani olmayacak o iş. İşverenim olan babama gidiyorum. Yok sen haklısın, senin yöntemin mantıklı diyor. İşi çözüyoruz. Diğer adamı dinlesem iş patlayacak ve bana patlayacak. Ha, o şantiye bazında ne kadar patlayabilir? Patron babam. Ama işte bende o şımarıklık olmadığından insanlar o yüzü bulabildi demek ki diyorum. Yoksa benim babişkom benim dediğimi yapmazsanız hepinizi döver <laughs> gibi biri de olabilirdim öyle ya. Olmadım şükür. Kendimi de yetiştirebildim. Ayrı. Ya neyse. Şimdi artık teknoloji de durduramayacağımız bir hızla ilerliyor. Yapay zeka şöyle böyle diyoruz. O yaşça büyük nesil haklı olarak bomboş bakıyor. Ya anlamalarını beklemiyorum bu arada. O kadar da değil. Ancak ofisleri varsa anlayanları bulup çalıştıracak ya da kendi önceden nasıl yapıyorsa öyle devam edecek. Hani herkesin hayatına kimse karışamaz. Tamam. Ama bana gelip bizim zamanımızda biz elle çiziyorduk, şöyle yapıyorduk, bu da mimarlık mı? <laughs> Siz ne yapıyorsunuz ki demeyecek. Ben de biliyorum elle çizmenin zorluğunu, onu hayal etmenin farkını. Bahsetmeye çalıştığım o değil. Yoksa cidden helal olsun. Ben bile mesleğime bu kadar aşık olmama rağmen çoğu zaman bilgisayar karşısında teknolojiye diye bağırıyorum yani. Ama o zamanın şartlarıyla beni küçümseme girişimi beni deli eden nokta. Yani 93 yılının Aralık ayında doğmuş bir birey olarak özür dilerim 40'lı 50'li yıllarda doğamayıp elle çizim yapmadığım için. Bunu mu demeliyim yani? Salın ya, az salın. Sizin de bizden öğreneceğiniz şeyler var. Şu egolarınızdan kurtulup bir buna da inanın. Ha bir de eklemiş olayım. Yani kimse burada örnek insan falan gibi de düşünmesin beni. Kendi fikirlerimi, yaşadıklarımı anlatıyorum. Doğrusuyla yanlışıyla. Ama genel çerçevede saygı ve sevgi dolu bir insan olduğumu düşünmekteyim. Fakat benden yaşça büyük biri sırf yaşından ötürü bana saygısızlık yaparsa ben de ona hürmet duymam. Sözlerimle cevabını veririm. Kimse de kusura bakmasın. O eski hürmetler ayıp olmasınlar yok artık çok şükür. Herkes herkese saygı duyacak. Bireyliğini, tecrübesini kabul edecek. O kadar. Ay işte böyle elemimi, kederimi döktüm. Daha neler çıkar bu konudan bu arada da. Şimdilik bölümü şişirmeyeyim. Ha bu arada bitirmeden de hatırlatmış olayım. Portfolyo rehberine açıklamaya bırakacağım linkten erişebilirsiniz. Şimdiden geri dönüşlerinizi almaya başladım ve inanılmaz mutlu oluyorum. PDF halini bile ben içeriği anlatmadan indirenler var aranızda. Güveniniz için ayrıca teşekkür ederim. Gelişmeler için beni nerede bulacağınızı biliyorsunuz. Hikayelerim bir kişiye bile ulaşabiliyorsa ne mutlu bana. O nedenle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sohbet benim mikrofonum ve sizin zihinleriniz arasında kalmasın isterseniz beni açıklamada bulunan Instagram hesaplarından takip edebilir. Kendi yolculuklarına ufak da olsa bir etkisi olacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ayrıca bu podcast'i YouTube'da da yayınlıyor olacağım. Oradan da dinlemek isterseniz onun da linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.